Şu bombayı bir kurayım hele. Şimdi bu salaklar lan bombayı kurmuşlar. Ne ara kurdunuz oğlum? Basak. Git git git. Bomba kurmuşlar böyle. Böyle. Bomba kurmuşlar la. Ha tamam abi geliyorum. Of. Bombayı ne ara kurdun? Şu salaklara bekleyek bir flash attı uç. Ne lan siz? Al lan. Sen gel lan. Al. Onu kim lan onu? Seni kurtaracağım. Teşekkürler bro. <gasps> Silaha bak. Hemen gitmeliyim. Yürü git. Uf, silaha bak ya. Kaç dolar ki? Bas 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 bas. Aa, lan. Mal mısın ama? Ya abi ne olacak? İnsanlık hali. Bir şey olmaz. Mal ya. Neyse gel. Tamam abi geliyorum. Alın lan bu götünüze sokun. Nerede la bunlar? 2 saat gelme. <gasps> Bomba anam. Lan gözüm gitti. Kaç lan. O da bu senin bu bomba senin götünde patlasın. Ananı. Her Steam indiren CS2 oynuyor ama siz de biz nasıl maç kazanalım? Bak 3 2 1 bas. Lan mal baksana mal. Adamlar geliyor. Of silaha bak ya. Kaç dolar eder? Kaç Türk lirası eder ya? Çok iyi bir silah. Keşke benim olsa. Oy çok iyi bir silah ya. Keşke ben bunu hiç satmayacağım. Hep bende. Abi sen silah olsun. Amına oğlum terörist. Ya ne salaklarla uğraşıyoruz. Lan lan saat. Lan bombayı imha etmeden uyulur mu? Mal. Salak. Oğlum herkes takas yapıyor la. Ben niye böyle enayi gibi bekliyorum? Bekle benim param olacaktı. Aha. Şimdi ben kimden silah alacağım ya? Ha bu kimden? Bak kardeşim sana burada silah ayarlayayım, indirim yapıyorum. Sen bunları zor bulursun. Haberin olsun. Bak burada bir sürü silah var. Hangisini istersen al. Ne fark etmez. Sadece bana para ver, tamam mı? Ne alsam ki ya? P90 alayım. Al abi. Eyvallah bro hemen. Kazıklandın mı lan yoksa? Neyse. Bu lan ters. Bekle. Ha, şimdi planım şu.
Bas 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 bas. Hoppa parkur style'a. Lan nasıl kurtardın lan bu? Alın lan bu siz götünüzde patlasın. Lan gelin lan şuraya koyak bombayı. Ananın avradını. Wow! Lan bağırma lan milletin içinde geri zekalı. Aa, aa, aa. Ne oldu lan botlar? Gerçekte olan. Evet böyle yapacağım evet. Gidelim ananı bağcık çözülmüş bekle bağlayayım. Lan. Ne yapıyorsun? Lan ne oldu? Evet gidelim. Lan ananı. Ben kaçar. Alın lan bu siz götünüzde patlasın değil mi? Geliyorlar geliyorlar kaçın lan. Gelin lan buraya. Vaa! Kaçamayın kaçamayın. Kaçın lan. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan? Gelin lan buraya. Ne oldu lan korktunuz? Lan. Vallahi bu çok pis kaşındı. Ben bunu bıçaklayacağım. Gelin lan buraya. Ne oldu lan? Bittiniz mi lan? Ana mermi bitti. Doldurayım. Hı, hı. Heh, oldu. Ha, bıçaklayacak. Amına. Ha! Oğlum ben sana sniper alma demedim mi? Aa. Video bu kadardı. Bye bye.